Normalde bugün Lost Ark incelemesiyle sizlerle olacaktım fakat oyunun sürekli server bakımlarına girmesi, beklenmedik anlarda çökmesi, giriş yaptığımız zamanlarda saatlerce sıra bekletmesi gibi nedenlerden dolayı kendisini 40 saate yakın oynamış olsam da hala keşfetmem gereken tonlarca şey var. Bu yüzden bugün konumuz Blue Protocol isimli MMORPG oyunu olacak. Zaten bu kanalı takip eden herkesin milli oyunu haline geldi bu Blue Protocol. Abi markete gidiyorum, kasiyer Blue Protocol videosu ne zaman diye soruyor. Cuma namazına gidiyorum, hoca vaazda Blue Protocol'ün şartlarını anlatıyor. Kahvaltı ederken bile Müge Anlı Blue Protocol'ün çıkış tarihini bulmaya çalışıyor lan. Abi kafamı nereye çevirsem bir Blue Protocol furyası yani. Blue Protocol nerede, Blue Protocol? Alın burada Blue Protocol. Blue Protocol Bandai Namco tarafından geliştirilen anime tabanlı bir MMORPG oyunu abi. Zaten bu kanalı takip edenlerin milli oyunu haline geldi kendisi, az önce de söyledim ve defalarca bahsettim. Fakat bu kanalı ilk defa izleyenler veya Blue Protocol'ün adını ilk defa duyanlar için biraz daha bahsedeyim. MMORPG yani Massively Multiplayer Online Role Playing Game dediğimiz devasa çok oyunculu rol yapma oyunu olarak da Türkçe'ye çevrilen oyun türü eskiden günümüze bayağı bir değişkenlik gösterdi. Metin 2 ve Knight gibi MMO oyunları ülkemizde oyun dünyasının ortanca çocukları tarafından öylesine derin bir yere sahiplerdi ki kimisi oyunlarda gençliğini bıraktı, kimisi oyunlarda okul hayatını yok etti, kimisi sevgililerinden ayrıldı. Ya bir ton şey oldu oyunlar için. Fakat her güzel şeyin bir sonu vardı. Bu oyunlarda el değiştirip içeriklerini oyunculara hitap etmekten bayağı uzaklaştırıp su gibi oyuncu kaybetmeye başladılar. Hızla azalan oyuncu sayılarının önüne geçemediler ve şu an eski hallerinden eser yok. Ve bu süreçte ülkemizde bir MMORPG açlığı başladı. Ortanca kesim MMO beğenmez oldu ya, haksız da sayılmıyorlar. Z kuşağı desem manyağın önde gideni bunlar. Gerek ilişkilerinde, gerek arkadaşlıklarında, gerek oyun oynarken hep tadımlık ve heves alınana kadar mensup oluyorlar el attıkları şeylere. Ya bir şeyi beğenemiyorlar yani, böyle tadımlık, heveslik. Bunu söylüyor olsam da onlara da hak verdiğim bir nokta var. Çünkü yeni MMO'ları ele aldığımızda hepsinde bir sürü eksiklik bütünü çıkarabiliyoruz ortaya. Kimi hikayeyi çok ön plana koyuyor, adam MMO oynadığından şüpheli bir oyuncuya dönüşüyor. Kimi zindan ve farm bölgelerinde kısıtlı oyuncu sayısına izin veriyor ve bu sayı genelde 4 oluyor. Adam haliyle diyor ki co-op mu oynuyorum, MMO mu oynuyorum anasını satayım. Böyle bir isyan çıkarıyor ve haklı. Kimi MMO oyunlarının vazgeçilmez unsurları olan ticaret ve farm sistemini yoka sayıp ya kardeş biz oraya ana hikaye koyduk, görev XP'si neyine etmiyor diyor ve bu kafayla oynanan MMO'larda oyuncularla olan etkileşim sayısını acayip azaltıyor. Bak güzel kardeşim, ben hikaye kasacak olsam gider Skyrim oynarım. Niye MMO oynayayım? Bak ana hikayeyi hiç koyma demiyorum. Elbette temelinde bir hikaye yatacak ve oyun akacak. Ama bunu oyunun en ön planına taşırsan, RPG unsurunu en azından MMO başlığı altındaki oyunda oyuncuya kısıtlı bir şekilde sunarsan, oyun dünyasının az önce bahsettiğim ortanca çocuğu da hevesi bitene kadar oyun oynayan Z kuşağı da senin oyununa söver. Ve ben de derim ki ağzınıza sağlık, çünkü haklılar. Fakat abi Blue Protocol işleri bayağı bir değiştirecek gibi duruyor lan.
Blue Protocol kocaman bir açık dünyada anime temasıyla etkileşimin sınır tanımadığı, gerek farm yaparken gerek manita ile eşsiz manzaraların keyfini çıkarırken, gerek oyunun dünyasını keşfe çıkarken, gerek ticaret yaparken aklınıza gelebilecek tüm RPG unsurlarını sonuna kadar oyuncuya yansıtmaya hedefleyen bir MMORPG oyunu olacak. Günümüz MMORPG oyunlarının en büyük sorunlarından biri olan karakter yaratma ekranına Blue Protocol'de indiğimizde oldukça memnun kalacak gibi duruyoruz. Sorun şu ki abi, yeni MMO'lar karakter yaratma ekranlarında oyuncuya cinsiyet seçme şansı vermeyi unutuyorlar. Yani hala iyimser yaklaşmaya çalışıyorum. Unutuyorlar diyorum. Ayıbınızı örtüyorum lan. Unutmayın yani. Yapmayın. Abi bu oyun MMORPG değil mi? Ben burada rol yapmayacak mıyım? E sen daha şimdiden öküz gibi kısıtlama koydun bana. Ben kendim olmadığım, istediğim cinsiyeti seçemediğim bir oyunda rol yaparken eksiklik çekeceğim belki de senin yüzünden. Ya bu olay bana hep saçma gelmiştir ya. Fakat Blue Protocol'de cinsiyet seçme konusunda özgür olmakla beraber hem oyuncuyu çok yormayacak hem de sevdiğimiz anime karakterlerini ya da kendimizi bir anime karakteri gibi oyuna yansıtabileceğiz. Oyunun bu konuda detaylandırma yaparken hem içerikte basite kaçmaması hem de arayüzü basit tutabilmesi oldukça takdire şayan gibi görünüyor. Yaratılan karakterler oyun içinde de çok tatlı görünüme sahip oluyorlar. Bu da oyuna olan beklentimizi delicesine arttırıyor. Cinsiyet seçme evresinin oyun içinde çok daha etkili olacağı noktalar da var. Oyunda aşk yaşayabilme, evlenebilme ve daha birçok ikili ilişki etkinliği yer alacak. Bu da MMO'nun en büyük etkilerinden birine, yeni arkadaşlıklar doğurma özelliğine tam 12'den göz kırpıyor. Klaslara geldiğimizde ise oyunda toplamda 30 küsur klasın yer alacağı doğrulandı ama oyun çıktığında bu 30 küsur klasın hepsi açık olmayacak. Oyuna gelen update ve yeni patchlerle klas sayısı sürekli sürekli artacak. Ama içiniz bir konuda rahat olsun. Sen mesela okçu açtın abi, saatlerini günlerini verdin ve bu çarı kastın. Sonra oyuna senin beklediğin klas geldi. E sen bir daha baştan çar mı kasacağım diye hayıflanıyorsun. Ama dediğim gibi için rahat olsun, baştan çar kasmayacaksın. Oyunda ücretsiz bir şekilde gerekli NPC'den klasını sıfırlayıp halihazırda karakterinle halihazırda skill puanlarınla yepyeni bir klasa geçiş yapabileceksin. Böylece oyuna gelen yeni klas oyuncuya sil baştan yaptırmayacak. Peki oyun hangi klaslarla çıkış yapacak ve bu klasların özellikleri neler? Twin Striker adıyla gelecek olan çift balta kullanan ve DPS yani taşıyıcı gücü kucaklanan bir yakın dövüş sınıfı, Heal ismi verilen kendini heal'lama yeteneği, Life Drain adı verilen şarjlanıp rakibe keskin balta rüzgarları savurma yeteneği, Fall Impact adı verilen yukarıdan aşağı baltaları dik şekilde tutup rakibe kesici hasarlar vererek inme yeteneği, Brutal Bellow adı verilen aşağıdan yukarıya paralel bir açıda kesme yeteneği ve Exa Tornado adı verilen bir diğer yetenek olan Vortex Impact'i destekleyen ve karakteri hızlandıran yeteneklerle oyuncunun huzuruna sunulacak bir sınıf olacak. Aegis Fighter isimli gelecek olan kılıç kalkan kullanacak olan sınıf tanklık ve savunma sınıfını üstlenirken Heal yeteneğiyle takıma ve kendisine heal basabilecek. Shield Blast isimli yeteneğiyle kalkanında biriktirdiği güçle rakibe saldırı yapabilecek. Fortress isimli yeteneğiyle kılıcında biriktirdiği güçle belli bir alandaki rakiplerin savunmalarını kırıp onları kendi üstüne çekebilecek. Blue Beat isimli yeteneği Yeteneğiyle kılıcından öfke yanan kesikler çıkarıp rakibe sağlam hasarlar vurabilecek. Shield Guard isimli yeteneğiyle kalkan gücünü arttırıp tanklama oranını daha yükseklere çıkarabilecek. Judge Gaming Shield isimli yeteneğiyle kalkanıyla ağır bir saldırı gerçekleştirebilecek. Hem tank hem de atak yönüyle takıma iki yönlü destek veren bir sınıf olarak gelecek. Bless Archer MMO'ların vazgeçilmezi olarak bildiğimiz okçu sınıfı olarak takımın alan hasarı konusundaki taşıyıcılarından biri olmakla birlikte takımına ve kendisine heal verebilecek. Charge Arrow yeteneğiyle şarjladığı oku daha güçlü bir şekilde rakibe gönderebilecek. Lethal Shower yeteneğiyle rakibe ışık okları atarak sersemleştirebilecek. Stampede Arrow yeteneğiyle belirli bir alana gökten ok yağmuru indirerek devamlı hasar ve yavaşlatma sağlayabilecek. Slalom Shot yeteneğiyle hızlıca pozisyon değiştirerek hasar vermeye devam edebilecek. Mortal Gravity isimli yeteneğiyle uzaklardan bir hapis oku yollayıp rakibi o alana hapsedip o alan içinde devamlı hasar barındıran bir küre gönderebilecek. Ve bunları yaparken takımına hem çevresel hem de menzilli olarak iki yönlü destek sağlayabilecek bir sınıf olacak. Spellcaster isimli sınıfımız da element büyüleriyle oyuna farklı bir tat katacak. Büyücü olarak bildiğimiz bir sınıf olarak diğer sınıflarda da olduğu gibi takıma ve kendisine heal verebilecek. Fire Blast isimli yeteneğiyle asasını şarjlayıp rakibe güçlü bir alev topu gönderebilecek. Lightning isimli yeteneğiyle yatay olarak kesici bir ışık hasarı fırlatabilecek. Blizzard isimli yeteneğiyle belirli bir alana buz parçaları gönderip rakibi dondurabilecek. Trinity Shot isimli yeteneğiyle üçlü patlayıcı küreler gönderip rakibi alaşağı edebilecek. Meteor Inferno isimli yeteneğiyle gökyüzünden belirlediği alana kocaman bir alev meteoru düşürebilecek ve bu takımın büyü gücünü üstlenen bir sınıf olacak. Bunların dışında elinde uzak menzilli silaha dönüşebilen teknolojik bir topuz olan bir sınıf daha duyurulmuştu. Bu da oyuna eklenecek ama yetenek setiyle ilgili net bilgiler yok henüz elimde. Bildiğim tek şey hem yakın hem de uzak dövüşe dönüştürebiliyoruz bu sınıfı. Sınıfları tanıttıktan sonra şunu çok rahat bir şekilde anlamışsınızdır. Oyunda hiçbir sınıf saf bir DPS olmayacak. En DPS görüneni bile heal yeteneğine sahip olacak ve bu da takımı destekleyebileceği anlamına geliyor. Yani oyunda ana unsuru aksiyon olarak görünen her sınıfın support yani destek yeteneği de bulunacak. Bu da oyundaki her sınıfı yarı support olarak oynamamızı sağlayacak. Yani Blue Protocol'de kanka takıma healer lazım, sen healer oyna gibi kavramlar ortadan kalkacak. Herkes heal basabilecek. Çift baltası da, okçusu da, tankı da, büyücüsü de, osu da, busu da her biri takımına hem heal hem de aksiyon konusunda yardımcı olacak. Blue Protocol'ün ticaret sistemi konusunda da oyuncuya hiçbir kısıt koymayacağı netleşirken Fallout gibi oyunlardan bildiğimiz silah modifiye etme ve üretme kavramlarının bu MMORPG'de vazgeçilmez bir unsur olması bekleniyor. Yani elde ettiğiniz parçalarla oyun içinde kendi silah ve zırhlarınızı üretebileceksiniz Blue Protocol'de. PvP sistemine geldiğimizde ise oyunun ilk aşamada PvE sistemiyle gelip PvP sisteminin sonraki güncellemelerde oyuna eklenmesi tartışılıyordu. Fakat geliştiricilerin Twitter'da yaptığı bir ankette PvP sistemi oyunda yer alsın seçeneği galip gelince konuyla ilgili çalışmalara başlayan ekip oyunun çıkışına PvP sistemini de yetiştirmeye çalışıyor ve bu gibi unsurlar oyunun çıkışı sürecini biraz da olsa uzatabiliyor. Ve benden size dostane bir tavsiye, oyunun çıkışı için çok acele etmeyin abi. Aceleyle çıkan oyunların nasıl hatalar barındırdığını hepimiz gördük.
Bırakalım geç olsun güç olmasın, adam gibi çıksın bizim olsun. Sonuçta kaç tane adam gibi MMO var ki şu devirde? Bırakalım abi, Blue Protocol adam gibi taş gibi çıksın, doya doya oynayalım. Son olarak da oyunun açık dünyasına değinip salalım Blue Protocol'ü. Oyun sabah, öğle, akşam ve gece dilimlerini barındıran zaman döngüsüne sahip olacak ve oyunun saatine göre açık dünyada hava değişimleri yaşanacak. Haritada görünen ve görünmeyen zindanlar, keşfedilebilir bölgeler ve farm alanları olurken 30 kişiye kadar birlikte girip eğlenebileceğiniz ya da challenge'lar yapabileceğiniz boss odaları ve katları da olacak. Oyunun açık dünyasının klasik MMO'lardan çok daha büyük ve çevreyle etkileşim kurulabilir bir dünya olmasını planlayan ekip, bunun üzerinde de özenle çalıştığını, oyuncuların aklında keşke kelimesine dair hiçbir şey bırakmamak için her şeyi en iyi şekilde tasarladıklarını belirtiyor. Bekliyoruz bakalım. Ekibin 2022 yılı içinde oyunun çıkış tarihini net bir şekilde duyurması da planlanıyor. Ve bence de 3-5 ay içinde oyunun çıkış tarihi duyurulacak. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like ve yorum atıp bir de kanala abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Çünkü bu destekleriniz çok önemli kanalın büyümesi için. Ayrıca bir sonraki video Lost Ark incelemesi olacak. Orada görüşmek üzere. Bay bay.